Merhaba arkadaşlar. Bugün BİM'den Bernardo'nun on altı parça porselen yemek takımını aldım. İçerisinde dört adet servis tabağı, dört adet pasta tabağı, dört adet çukur tabak ve dört adet de kasesi bulunuyor. Hadi hep beraber birlikte kutu açılımını yapalım. Önce şöyle görselini göstereyim. Fiyatı yedi yüz T L idi. Açılımını yapıyorum. İlk önce şu büyük olanla başlayacağım. En büyük boy olan tabak bu şekilde arkadaşlar. Böyle yaprak desenli yeşil bir tabak. Bu da küçük boy olan. Çukur kasesi de bu şekilde. Çorba kasesi. Son olarak da pasta tabağı bu şekilde. Pasta tabağı böyle daha desenli çıktı. Çorba kasesi biraz daha sadeydi. Şimdi masa üzerinde duruşlarını göstereceğim size.